Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Alınır mı serisinin üçüncü partındayız. Bugünkü konumuz drift L, yani namı değer Tight L alınır mı alınmaz mı onu konuşacağız. Bir önceki videoları izlemediyseniz mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten hem R S iki yüz hem de S R iki yüz elli için çok güzel bilgiler verdim. Eğer vaktiniz varsa mutlaka göz atmayı unutmayın. Ayrıca bu videoya like atıp abone olursanız da çok mutlu olurum. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Aslında bu video gerçekten benim için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz anket yaptım. Yine her zamanki gibi sizin istediğiniz doğrultuda ilerliyorum ve siz benden Drift L'yi istediniz. Ancak bu videoda Drift L benim için gerçekten ayrı yeri bir olan motor. Çünkü ilk başlarda almayı istediğim bir motordu ama ilerleyen zamanlarda motordan öyle bir nefret ettim ki şu an gerçekten benim kara listemde olan bir motosiklet. Çünkü bunun çok fazla nedeni var. Birinci neden kitlesi, zaten konuşacağız birazdan. İkinci neden de motorun yetersizliği. Niye Tight L dedim? Çünkü motora Tight'la biniyorsunuz. Her zamanki gibi öncelikle motorun bir özelliklerine bakacağız, inceleyeceğiz. yüz yirmi dört C C, tek silindir, dört zamanlı, beygir gücü sekiz nokta sıfır, maksimum torku dokuz nokta sıfır, çift disk C B S, on altı litre depoya sahip, yüz otuz kilo ağırlığında bir motosiklet şu an. Güncel olarak da yetmiş dört bin dokuz yüz T L'ye şu an bu motoru alabiliyorsunuz. Şimdi motorun özelliklerini incelersek bu motorun bence tek artı yanı birazcık torku var arkadaşlar. Yani diğer yüz yirmi beş C C'lere göre gerçekten kalkışta iyi. Ama uzun yolda atıyorum böyle hani gerçekten hafif yokuşlu bir mekana geldiyseniz motor hemen bayılıyor. Özellikle beşinci dördüncü vitesleri falan zaten hiç çekmiyor makine. Belli bir kullanımdan sonra gerçekten sanki scooter kullanıyormuşsun edasına dönüşmeye başlıyor. Onu baştan söylemek lazım. Her zaman olduğu gibi bu videoda da direkt dezavantajlarına değineceğiz. Çünkü bir motoru almadan önce her zaman bakın aklınızda bulunsun, motorun en kötü yanlarına bakın. Ondan sonra o motoru almaya başlayın. Çünkü o kötü yanları kaldırabilir misiniz, bilemez misiniz? Bunu kendiniz tartmanız lazım. Hemen başlayalım kötü taraflarına. İlk eksi tarafı arkadaşlar, bu motorda ki keza benim motorumda da aynı şekilde bir Sibop ayarı sorunu var. Yani motor gerçekten ne kadar ayarlarsanız ayarlayın özellikle yüksek kilometrelerde düzen tutmadığı söyleniyor ve ben bu şikayeti özellikle çoğu arkadaştan duydum. Hatta ben o videoyu çektiğim arkadaşım da var. Şu an eğer izlemediyseniz kanalda Drift L incelemesi var ki gerçekten güzel bir inceleme. Çocuk iki bin kilometre kullanmış, çok kronik yaşamamış, ne varsa onu anlattı. Gidip onu izleyebilirsiniz. Orada Sibop ayarına değinmedik. Hatta unuttuk, keşke değinseydik dedik çünkü çocuk da yaşamıştı. Sibop ayarını mutlaka araştırmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Sibop ayarı bir motor için çok önemli ve bu motorda gerçekten yani kronik olmuş. üç dört drift L'ciden biri yaşıyor bunu. Şimdi bu motor için aslında kafamda olan en kötü senaryolardan biri var. E, motor bloğu berbat arkadaşlar. Yani gerçekten çok zayıf motor bloğuna sahip. Eğer biliyorsanız, yani motor camiasına zaten hakimseniz bunun eski kasalarını bilirsiniz. M H'ler gerçekten sağlam motorlardı. Hani böyle gerçekten taşa fırlatıyordun, geri alabiliyordun motoru. Çok sağlamdı. Blok olarak da güzeldi. Ancak maalesef Drift L'ler hiç öyle değil. Ya böyle çok narin makineler ve özellikle arkadaşlar Drift L'lerde şöyle bir sıkıntı var. Şaseleri de çok zayıf. Yani bir kaza anında motor bloğunu, şasesi falan her şeyi elinize alabilirsiniz. Çok sıkıntı bir makine. Motor bloğu da yedi bin sekiz bin kilometrelerde gerçekten çok sorun çıkartıyor. Hani tekniksel olarak arkadaşlar ki motoru da zorlayan arkadaşlarsanız ki görüyorum böyle ön kaldırmaya çalışan, zaten kitlesine birazdan değineceğim. Tas kafalı elemanlar biniyor genelde. O elemanlar da tek teker deneyeceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım deyip kesice soka soka makinenin içinden geçiyorlar ve gerçekten böyle beş bin altı bin kilometre mesela Drift L'ler görüyorum.
İlanda. Böyle motor dışarıdan temiz, tamam mı? Grenajında bir sıkıntı yok ama adam motorun içinden geçmiş beş bin kilometre bir makineyi. Yani o yüzden bu makineyi ikinci el almaktansa sıfır almanızı tavsiye ediyorum ama sıfırın da artık yani bilmiyorum o kadar parayı hak eden bir motor değil. Zaten ona da değineceğiz. Ama motor bloğunun sağlam olmadığını ve uzun kilometrelerde size sorun çıkartacağını kafanıza koymanız gerekiyor. Şimdi bu şasisi zayıf mevzusuna gelirsek arkadaşlar, bu makineler gerçekten yani M H Drift demiştim ya, ondan ziyade gerçekten bu makine berbat bir şaseye sahip. Çok ince ve çok çabuk, yani mesela bir kaza yaptığınız varsayıyorum. Umarım yapmazsınız ama bir motor alırken insanların en çok göz ardı ettiği şey nokta bu. Ya bu hayatın içinde her yerde var arkadaşlar. Kaza yapabilirsiniz. Küçük olsun büyük olsun. Makina o kazada size nasıl etki tepki vereceğini de hesap etmeniz lazım. Drift L bu konuda gerçekten çok sınıfta kalmış makine. Ki kendim de mesela T K sıfır üç kullanıyorum. Aynı şekilde benim makinam da yani berbat, parça kalitesi iğrenç. Aynı şekilde Drift L'nin de parça kalitesi çok kötü arkadaşlar. Yani o motoru bir yan yatırırsın, bir yere çarparsın. Yani çok kolay şasisini yamultabilirsin, çok kolay grenajın içinden geçebilirsin. Bunların hepsini hesap etmeniz gerekiyor bakın. Hani böyle çok düşünüyormuş gibi geliyor bazılarına, işte çok fazla detay konuşuyorsun diyenler oluyor. Ama bir motor alırken ve özellikle paranızın sonuna kadar harcayan elemanlardansanız bunların hepsini dikkat etmeniz lazım. Bakın o yüzden çok fazla tekrara düşüyorum ama bunu söylemem lazım sizlere. Ve bu motorda aslında bir başka sorun da elektrik tesisatı. Farkındaysanız ne kadar sorunlu bir makine aslında. Bakın ben dediğim gibi hatta Drift L incelemesini de çektim. O çocuğun ilk dediği şey elektrik tesisatıydı. Çünkü ya ben kendi gözümle gördüğümde çok şaşırdım. Ya fabrikadan çıkmış bir elektrik tesisatı böyle şey olmuş. Hadi hadi içi atalım. Hadi uğraşsın dursunlar demiş adam. Böyle bir elektrik tesisatı olabilir mi ya? O kadar berbat ki. Her kablo bir yerde ya bildiğin elektrik bandıyla bantlanmış. Yani benim T K sıfır üçte aynı derecede ya. Bu motorla farkındaysanız yirmi bin T L fazla istiyorlar sizden. on bin T L fazla para istiyorlar. Sigortayla beraber. Yani çok fazla aslında meblağ. O meblağın karşılığında ben ne yapıyorum? Baştan sağma resmen böyle şey, merdiven altı bir tane sanayi ustasına gidersin de böyle senin motorunu beğenmez. İşte orada R yirmi beş bekler veya M T yirmi beş bekler. Onun ondan daha çok para koparacağını bilir. Senin işini böyle hadi kardeşim hadi hadi git der gibi böyle her şeyi bir yere sokuşturur çıkar defol gidersin ya. Aynı şekilde yapmışlar Drift L'yi de. Bütün elektrik tesisatı birbirine girmiş. Yani en ufak bir oynamada, en ufak bir kazada, en ufak bir akünün patlamasına, bir sıkıntı yaşamasında sizi var ya mahveder elektrik tesisatı. Bunlara çok dikkat edin bak. O motor çok narin bir motor Drift L. İnsanlar çok aldanıyor ama çok fazla da masraf çıkartıyor insanlara Drift L. Ama tek iyi yanı ne? Parçaların nispeten ucuz. yüz yirmi beş C C olmasının faydası. Şu makinenin iki yüz ellilik olduğunu bir hayal etsenize mesela. Şimdi gelelim makinenin ikinci eline ve kitlesine. Burada güzel bir giydireceğim. Çünkü sizden nefret ediyorum Drift L tayfa. Öncelikle şunu baştan söylemem gerekiyor. Drift L'ye gerçekten hakkıyla binen, insan gibi motorunu süren, ekipmanını takan, kendi parasıyla almış herhangi birine lafım yok. Onları gerçekten çok seviyorum. Zaten ben de sizlerden biriyim arkadaşlar. Beni çok iyi anlayacaksınız. Sorunum sizde değil. Sorunum kafasına Pikachu kaskını takmış, ön kaldırmaya çalışan, işte trafikte salak gibi altında sanki altı yüzlük makine varmış gibi makas atan ama aslında o makas attığı adamın inisiyatifine kalmış hayatı olan bir geri zekalıya sesleniyorum ben. Sizden gerçekten nefret ediyorum. Motorcuların adını kirletiyorsunuz. Zaten ayrı bir tayfa da var. O da kız tayfaya gelelim. Onlar da tight'la biniyor. Ve farkındaysanız bakın ben bu benim kendi fikrim değil. Bu herkesin fikri. Ulan motora tight'la niye biniyorsun? Zaten ne giyeceksen giy, bana ne? Ama sen Ekipmansız bindiğinde başkaları örnek alıyor gerizekalı. Sen niye tight'le biniyorsun makineye? Yani resmen tight L'ye dönüştürdüğünüz makineyi. Nerede bir tight L'li kız görsem drift L'nin üstünde. Yani bu bir milli beka sorunu arkadaşlar. Milli güvenlik sorunu. Ya drift L'leri toplatın ya da bu tight L'li kızları veya tas kafalı elemanları toplatın ya. Çünkü çok fazla adını kirletiyorlar motorcu piyasasını. Altlarında çok böyle hakiki bir makine varmış gibi tribe edaya giriyorsunuz. Oğlum dışarıdan çok komik ve ucuz duruyorsunuz. Bu makinenin gerçekten kitlesi çok salak. En önemli değiştirilmesi gereken olay bu. Eğer gerçekten motor almayı istiyorsan dostum ve ilk motorun olacaksa özellikle de hasbelkader bir yerlerden para toplayıp ikinci el almayı düşünüyorsan Drift L'den lütfen uzak dur. Anlayabiliyorum, görünüşü güzel geliyor sana, tipi güzel geliyor. Sen gidiyorsun o motoru alıyorsun, o motor az önce bahsettiğim o kroniklerin hepsini sana devrederek geliyor. O eleman ne yapıyor? Gidiyor C G başka bir motora, iki yüz ellilik bir motora giriyor. Bir yere gidip bariyere çarpıp ya ölüyor ya da şansına ölmezse devam ediyor hayatına. O yüzden dikkat et dostum. Lütfen ikinci el alacaksan Drift L'den uzak dur. Bir başka sıkıntısına gelirsek, tabii ki bu kronik bir sıkıntı değil ancak selesi sert. Yani oturduğunuzda gerçekten böyle hafif bir sertlik hissediyorsunuz. Ama böyle taş gibi bir sertlik yok yani selede. Ama sizi rahatsız ediyor özellikle uzun kullanımlarda. Ayrıyeten depo tasarımı çok yanlış. Yani böyle ani bir harekette gerçekten ileride çocuğunuz olmaz. Onu baştan söyleyeyim. Mesela ben kendi T K sıfır üçte de bunu yaşadım. Gerçekten ani bir harekette bir çarptım. Hiç tavsiye etmem yani. Ona dikkat edin. Çok canınız acıyor ve motorun üstünde acıdığı için hiçbir şey yapamıyorsunuz. Özellikle fren yapamayacağınız bir yerde o acıyı seve seve çekiyorsunuz yani. Ve bu makine için bir efsane var. Göstergesinin çok sıkıntılı olduğu, gerçekten problem çıkardığı, özellikle o kadran selamlamada işte ışıkların gittiği, çalışmadığı, bozul sürekli aynı yerden tekrar ettiği söyleniyor. Bakın yirmi dört modellerinde ben bu sıkıntıyı çok duymadım. Ama önceki modellerinde gerçekten çok fazla sorun vardı. Özellikle yirmi iki yirmi üç arasında çok fazla yaşadı insanlar. Ama yeni modellerinde en azından firma artık yaptığı hatayı anlamış. Birazcık bunu minimize etmiş. Gerçekten çok hani insanların çok yakındığı bir problem değil o başta saydığım problemlerin yanında. Ama başta söylediğim gibi kadran selamlarken sorun yaşatıyor. Özellikle benzin göstergesi azaldığında doğruyu göstermiyor. Yani kırmızı yanıyor ama hala içinde gerçekten sizi belki yüz kilometre, iki yüz kilometre götürebilecek benzininiz varken benzin göstergesi az gösterdiği için sizi tribe sokuyor. Bunu çok yaşıyorum ben, kendi motorumda da yaşıyorum. Kara düzen bir motor olduğu için. Ama bu da tabii ki bir sıkıntı yani. Ama abi ben açık konuşayım yani. Ben yüz yirmi beş cc makine alıyorum. Benden seksen bin liraya yakın para alıyorsun. Ya bunların olmaması lazım. Bir firma olarak senin bunlara dikkat etmen lazım. Ama işte yani tüketici düşünen bir firma hiçbir zaman olmadı bu ülkede. Olduysa da çok az yani, bir elin parmağını geçmez. Bizim yaptığımızda ne? Bizi böyle düşünmeyen firmalar için kendimizi yorumlarda birbirimize hakaret ederek avutmaya çalışıyoruz. Sen birbirinize hakaret etmektense firmaya, yetkiliye işte şikayetlerinizi bildirseniz, belli bir şekilde toplansak, işte şöyle bir sorunumuz var desek belki firma seni dinleyecek. Belki böyle bir ne bileyim herhangi bir atılım yapsak, bir şey yapsak yok. Onun yerine motor olan adam motor başka bir motor olan adama saldırıyor. Benim motorum daha iyi diyor. Malsınız. Niye yapıyorsunuz? Gerek yok böyle şeylere yani. Motorunun bir sorunu varsa onu kabullen, tamam mı? Onu düzeltmeye çalış. Kabullenmeyip karşındaki o sorunu olmayan adama saldırma yani. Çok Saçma bir olay. Bunu yıllardır idrak edemedim ben bu motor piyasasında yani. Makinenin amortisörleri ikiye ayrılıyor. Gerçekten beğenen de var. Özellikle benim o video çektiğim çocuk hani çok müzdarip değildi bu konudan. Ama kimisi de diyor ki böyle işte kötü yollarda, taşlı yollarda, engebeli yollarda berbat olduğunu, çok sert olduğunu, inanılmaz konforsuz olduğunu söylüyorlar. Hani buna da değinmek lazım. Amortisör sonuçta bakın bu dediklerim tabii hani motora hiç binmeyen insanlar çok anlayamayacaktır ama uzun kullanımlarda insanı rahatsız eden bir durum. Güzel bir amortisör sizin gerçekten hayat kalitenizi arttırır arkadaşlar. Özellikle de ülkemizin yolları malum, biliyorsunuz nasıl yollara sahip olduğumuzu. Yani her yerde bir engel, her yerde bir kasis, saçma salak şeyler var. O yüzden e, böyle bir motorun eksi yanında insanı üzüyor tabii ki. En büyük sorunlardan birisi yirmi iki yirmi üç modellerinde yine çok fazla oluyordu. yirmi dörtte bunu çok duymadım. Bildiğiniz motor çalışıyor. Atıyorum bir ışığa geldiniz. Hatta ışığa gelmenize bir gerek yok. Böyle işte düşük viteslerde falan. Motor bildiğiniz stop ediyor arkadaşlar. Duruyor yani drift L'lerde. Böyle bir sıkıntı vardı. yirmi dörtlerde var mı? Bakın bilmişlik taslamayacağım. Bilmediğimi söylüyorum. Duymadım, görmedim de. Var mı da bilmiyorum. Bunu mutlaka araştırın. Ama eski modellerinde çok fazla karşıma çıktı ve sorduğum arkadaşlarımda da yaşayanlar var. Stop ediyor bu makine durduğu yerde. Çok salak bir özellik. Karbüratörlü bir motor edasıyla yaşıyorsunuz bunu. Sorununu araştırmadım. Dediğim gibi bilmişlik yapmayacağım. Ona mutlaka değinin arkadaşlar. Şimdi başka bir anlam veremediğim noktalardan biri de farı patlıyor makinenin. Şimdi bak ben kendi makinamdan söyleyeceğim. Benim makinam çevirme bir makine. Yani elli C C'den yüz yirmi beş C C'ye geçmiş. Şimdi sen böyle yaptığında ne oluyor? Makineye fazla bir güç uyguluyorsun. Aküden falan çok fazla güç alıyorsun. Bu gücü makine döndürüyor, döndürüyor, döndürüyor. En son senin bir yerin bir noktana çok fazla verdiği için patlatıyor farı. Aynı sorun niye driftlerde var ben anlayamadım. Çevirme bir makine değil. İşte çok zorlamalarda da olmuyor. Gerçekten düz kullanmış bir insan da bu sorunu yaşıyor. Far patlama sıkıntısı var. Onu nasıl çözüyorlar arkadaşlar? H dört alıyorlar. Yani ben de klasik onu öyle çözdüm. Size de tavsiyem eğer T K sıfır üçünüz varsa mutlaka H dört alın. Ve bu motorda başka bir sıkıntı arkadaşlar. Far tasarımı çok kötü. Yani yere bakıyor. O yüzden tam bir aydınlanma alamıyorsunuz. Böyle bildiğiniz hani yere bakan bir tasarıma sahip olduğu için nasıl bir far takarsanız takın, tabii güçlü farlar illaki kendini belli edecektir ama nispeten diğer motorlara göre zayıf bir aydınlatma alıyorsunuz. Çok büyük bir sorun mu? Evet. Geceleri bazen size deneyimsiz bir sürücüyseniz sorun yaşatır ama deneyimleştikçe bunlar sizin çok gözünüze gelmeyecektir. Ama bu da ufak bir kusur diyebilirim tasarımsal olarak. Şimdi bu makina işte herkes şöyle düşünüyor. Çin ve kolay parçası bulunur olarak düşünüyorsunuz ki ülkede yayıldı aslında. Mondial Drift inanılmaz sattı. Ama bazı spesifik parçaları hala bulunamıyor. Yani bulunsa bile yan sanayi ürünü olarak buluyorsunuz. Yan sanayi üründe ne demek? Sen makinene taktığında kronik bir şey takmış oluyorsun. Tekrar bozuluyor. Tekrar bozuluyor. Tekrar alıyorsun. Tekrar alıyorsun. En son orijinal alana kadar o sorun devam ediyor. Maalesef bunu ben de çok yaşadım. Size sizden biri olduğum için yine söylüyorum arkadaşlar. Ben de gittim yan sanayi ürünler taktım makinama. Özellikle konjektörden ağzım çok yandı. İki kere yan sanayi taktım. En son dedim ki yeter. Uğraşmak istemiyorum. Gideceğim yetkili bayiden alacağım. Aldım taktım, şu an bütün sorunlarım gitti. O yüzden sakın bu tarz makinalara, özellikle Bajaj grubuna sakın bakın yapmayın, yan sanayi takmayın. Çok pişman olursunuz. Ve şimdi gelelim makinenin artı taraflarına. O kadar giydirdik. Almak isteyenler için böyle son bir umut olarak makineyi övmeye başlayacağım. Tabii ki bu kadar kusur olan makinenin övülecek yanları da var. Yani görünüşü çok güzel. Yine iki yüz elli S R'da olduğu gibi çok güzel tasarımı var. Çok tatlı, dışarıdan heybetli duruyor. Böyle sanki harbiden yüksek naked bir motora benziyor dışarıdan. İşte dikkat de çekiyorsunuz. Özellikle güzel böyle hard drift L yaparsanız işte takozuyla, cartıyla, curtuyla çok güzel duruyor makine. Ben takozu çok hoşuma gitmiyor da genel insanlar seviyor takozu tabii ki. Stickerları falan yapıştırdığınızda makine diyor ki ben buradayım bak. Ucuzum ama güzel bir makineyim. Dikkat çekiyorum diyor. O anlamda gerçekten benim için sınıfı geçmiş makine ki ben de gerçekten ilk gördüğümde görünüşüne aşık olmuştum. Yalan söylemeyeceğim. Her aşk zaten bir nefretle başlar arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Makine fiyat performans olarak geçiyor ama ya şimdi şöyle düşünüyorum. Bakın aynı skalada T V S Raider var. Ulan taş gibi makine. Çok güzel bir Hint kalitesi. Kendi sınıfının gerçekten çok iyisi. Ve hani hafif bir insanlar diyor ki yavaş gittiği söyleniyor. Evet, drift l çok mu hızlı gidiyor yani? Aynı şekilde o da torklu makine, o da torklu makine. Kendi sınıfı için konuşuyorum tabii ki. E aynı fiyata sahipler. Ulan ben bir Çin almaktansa gider T V S Raider alırım ya. Sırf görünüş için kendinizi tuzağa sokuyorsunuz. Fiyat performans da bence değil arkadaşlar bu motor artık. Yani şurada yetmiş beş bin lira paradan bahsediyorsun. on bin lira sigorta geldi. Üstüne ehliyet almadıysan bir on bin lira da o süratlerini hesap etmiyorum. Ulan makine sana doksan bin liraya geldi. Hadi bir de kask al. üç bin liraya, dört bin liraya da doksan beş bin lira, belki utanmasan yüz bin liraya kadar kendini atacak makine yani. Abartmıyorum, bu fiyatlara çıkanlar var yani. Hadi sen minimize, tamam en minimum şekilde al motoru. Yine seksen beş bin liraya gelecek sana. Yine pahalı. Değmez. seksen beş bin lira gerçekten drift l almayı düşünen varsa aranızda almayın. İkinci el de almayın. Bence hiç bulaşmayın. Sırf görünüşü diye yapmayın. Madem yüz yirmi beş C C makine alacaksın, motoru öğrenmek istiyorsun. Git T V S Raider'ına bin. Sorun çıkartmasın sana makine. Emin ol, bunun dediğimi var ya, bu makineyi alıp sorunları yaşadıktan sonra bu video karşına çıktıysa beni çok iyi anlayacaksın. Eğer çıkmadan almayı düşünüyorsan da aldıktan sonra yaşayacaksın bunu. Ve evet, bu motorda başka beğendiğim olaylardan biri de arkadaşlar, motor gerçekten hani frenleri tutuyor. C B S fren sistemi sahip, disk gerçekten güzel yani, sağlam bir frene sahip. Tabii ki kendi skalası için bahsediyorum. Bak bu aldıklarım sürekli bir yerlere çekiliyor. Yok Drift L'nin frenine sağlam dedi. Ulan kendi şey için sağlam. Mesela benim motorum çok kara düzen. Tutmuyor. Arka frenim yok benim zaten. Motor direkt kayıyor. Ya bu motor yine adam firma demiş ki en azından düşünmüş bak bunu. Demiş ki hep kötülemeyeceğiz firmaları tabii ki. Ben buna bunu koyacağım demiş. Koymuş. Oradan kısmış oraya koymuş. En azından koymuş. Onu koymayanlar da var. Mesela T V S Raider'da yok. Arka kampana çok büyük bir eksi aslında. Zaten yüz yirmi beş C C için kurtarıyor tabii ki ama yine de kötü bir eksi yani. Motoru bilmeyen, hız yapmaya çalışan bir elemansan senin için çok hayati bir önem yani bu. Onun dışında son olarak değinmek gereken şey ise başlangıç motor için ideal. Yani paran varsa ve harcamayı göze alıyorsan çok güzel acemiliğini de atarsın, çok güzel havanı da atarsın sağa sola, çok güzel kırışırsın da motorun üstünde. Ya bir kere daha trafikte sarı Pikachu kasklı bir eleman görürsem lütfen benden uzak dur. Çünkü benim artık sabrım kalmadı. Ya çok komik duruyorsunuz oğlum dışarıdan ya. Binmeyin şu, şu motora şeyle. Konuşamıyorum. Puanımızı verelim makineye. Arkadaşlar uzatmayacağım, gevelemeyeceğim. Bu makine puanım iki. Yani bir de vermek istemiyorum. Bir de görünüşü ve saydığım güzel özellikleriyle topluyor. Ama bence iki yıldızı sonuna kadar hak eden, sonuna kadar gösteriş için alınması gereken makinelerin başında geliyor. Bana soruyorsunuz alınmalı mı? Param varsa al kardeşim. Ama ben tavsiye etmiyorum. Çünkü çok fazla sorun çıkartan bir makine. Mantıklı olan T V S Raider almak. Benelli almak da değil mantıklı. Onu da videosunu çekeceğim. Bana da soruyorsunuz. Benelli de mantıklı değil.
Abi yüz yirmi beş C C'de gösteriş yapma. yüz yirmi beş C C'de git motorunu öğren. Kırışacaksan, sağa sola artistlik yapacaksan iki yüz elli C C'lik makineye geç. Bak ben iki yüz elli C C makineye geçeceğim. Kırışacağım zaman kırışacağım makinede. Hakkım çünkü. yüz yirmi beş C C'de motoru öğrenmişim. Motorumu ezmişim. Şimdi o yeni motoruma geçeceğim. Gösterişimi yapacağım. Mantık bu şekilde ilerleyin ya. Çok mantıksız ilerliyorsunuz. Borca harca çok boşuna giriyorsunuz. Bana gelen yorumların çoğu yani bu yönde olduğu için arkadaşlar, benim kitlemi tanıdığım için onlar olabildiğince iyi anlamda yön göstermeye çalışıyorum. Çünkü deneyimsiz adama gerçekten bu piyasada böyle havada kapıp yiyip bitiriyorlar arkadaşlar. Çok dikkatli olmak gerekiyor çünkü kimsede para yok maalesef. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi buraya kadar beni izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Benim için çok özelsiniz. Bana çok fazla değer veriyorsunuz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.